Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Uyumak, aslında uykumuzu almak. Hem sağlığımız hem de gün içerisinde zinde olmamız için çok önemlidir. Yattığı gibi uyuyan şanslı insanların aksine uykusuzluk şikayeti olan birçok kişi bulunmakta. Evet, önemli bir sağlık sorunu yoksa, yorgunluktan, hava sıcaklarından ya da stresten dolayı uyuyamayanlar için birkaç içecekle uykusuzluğun önüne geçebilir, yattığımız gibi mışıl mışıl uyuyabiliriz. Hepimizin bildiği gibi ayran uykumuzun gelmesine yardımcı olan bir içecektir. Ancak ayrandan daha etkili birkaç alternatif var ki işte uykunuzu getirecek içecek seçenekleri. Tabii ki bir klasik olarak annelerimizin de zamanında bizlere hazırlayıp uyku öncesi içirdiği ballı süt ilk sırayı alacaktır. Buna ek olarak vanilyalı süt içmek de vanilyanın sakinleştirici özelliği sayesinde uykuya hazırlanmanıza yardımcı olacaktır. Naneli papatya çayı hem sakinleşmenize hem midenizde şişkinlik varsa onun verdiği rahatsızlığa iyi gelip mışıl mışıl uyumanıza yardımcı olacaktır. Ihlamur içmek de sağlıklı bir uyku için başka bir alternatif olurken aynı zamanda sinirleri yatıştırmak ve kasları gevşetip ağrıları azaltmak için harika bir tercihtir. Melisa uykusuzluk çekenlere aktarların en çok önerdiği bitkisel çaydır. Melisa çayı sinir sistemini rahatlatan bir bitki olduğu için uykusuzluk içinde ilk sırayı almaktadır aslında. Taze sıkılmış vişne ya da kiraz suyu da uyku için iyi bir alternatiftir. İçerdikleri yüksek miktarda melatonin sayesinde vişne ve kiraz uyku vermekle kalmıyor, uyku kalitesini de arttırıyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.